Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir videoda birlikteyiz arkadaşlar. Bugün size e, çok basit bir malzeme olan, yani kullanımı çok basit olan bir malzemeyi tanıtacağım size. Adı arkadaşlar burada piezo diye geçen arkadaşlar malzeme. Gerçek adı buzzer. Arkadaşlar bugün size piezo yani buzzer'ı tanıtacağım. Ee, buzzer kullanımı arkadaşlar çok kolay. Çok da uzun da sürmeyecek o yüzden video. Öyle de çekeyim dedim. Faydalanın istedim. Ee, ilk olarak arkadaşlar eksi ve artı bacakları var. Bildiğimiz gibi e, artı bacağına pinimizi bağlayacağız. Ondan sonra arkadaşlar eksi bacağına da her zamanki gibi G N D'mizi bağlayacağız. Bu arada arkadaşlar size bundan önceki videolarda hiç söylemedim ama G N D arkadaşlar YouTube'da yani genelde de böyle geçebiliyor. YouTube'da da görürseniz şaşırmayın. Toprak olarak da geçiyor arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Şimdi buzzer e, nasıl bir şey onu söyleyeyim ilk önce. Sonra kod bölümüne geçelim arkadaşlar. Buzzer şöyle bir şey. Böyle alarm gibi ötüyor arkadaşlar. Yani gerçeğinde alarma benzer bir sesi var ama simülasyonda pek de öyle sayılmaz. Şimdi kodlarını yazınca zaten daha iyi anlayacaksınız. Kodlarına geçelim. Şöyle pinini yüksek değerini ayarla diyor. E, sıfır pini değil arkadaşlar. Ben ne ikiye bağladım. Bu arada ikiye bağlamamın da bir sebebi yok. İki pinli yüksek değerini ayarla. Ondan sonra bir saniye bekle. Bu arada böyle de çalışır. Böyle duyduğunuz gibi bir sesi var ama e, şöyle de çalıştırabilirsiniz. Tabi bunda biraz uzun uzadıya kodlamış olursunuz. Çok da bir önemi de yok. Böyle daha böyle şey oluyor, ses çıkartıyor, çıkartmıyor, çıkartıyor, çıkartmıyor gibi. Sizden olur. Çünkü e, neden böyle olur? Yüksek ve alçak değerlerini ayarladığımız için böyle olur arkadaşlar. Dediğim gibi çok kısa bir anlatımı vardı buzzer'ın.
Ama çok kısa olacak video. Ben de bu kadar kısa olmasını istemiyorum. O yüzden şimdi L E D'le buzzer yapmak istiyorum. L E D'le buzzer yapmak, yapmak için de arkadaşlar, onun için de bildiğiniz gibi özel bir kod kullanmam gerekecek. Özel olarak kod yazacağım. Bu arada al, yani buzzer için gelenler videoya şu an çıkabilirler. Çünkü ben L E D'le buzzer yapacağım şimdi. Bo-, boşa vakitleri gitmesin. Önemli bir şey anlatmayacağım. Ee, ondan sonra arkadaşlar L E D'imizi de alalım. Artık L E D yakmayı <laughs> yani çözdünüz yani artık. Buna da farklı bir G N daha alacağım. Bir nedeni yok. Şöyle, ay yanlış yaptık. Tabii bunu bir de siyah yapacağız. Yaptım arkadaşlar ve böylece şimdi L E D'imizi kodlayacağız. üçe bağlamıştım L E D'imi. Yüksek. üç yüksek. Alçak yapacağız şimdi. Şimdi he, bir dakika. Bunu ger-, gerçekte denemeyin sakın. L E D'iniz yalan olur valla. Unuttum. Neyi unuttum diyeceksiniz. Şeyi koymayı unuttuk. üç yüz otuz, üç yüz otuz kilom değil arkadaşlar. Ohm'du. Şu an neden böyle olduğunu anlamadım doğrusu. Ohm kullanıyorduk. üç yüz otuz ohm kullanıyorduk. Olmadı bu sefer. Arkadaşlar madem olmadı o zaman ben de şuraya alçak değil de size böylece farklı bir şey de anlatmış olayım. Hiç sıkıntı değil. Ali Galip şimdi yeni bir şey anlatmak için hatta fırsat buldu. Arkadaşlar şuraya elli desem mesela. elli değerini ayarla desem. Ondan sonra bunu da sıfır desem arkadaşlar. Dedim büyük ihtimalle Yanacaktır. Ünlem çıkmadan. Gördüğünüz gibi. Yani böyle kısa bir video çekmek istedim. Gerçi kısa diyorum. altı dakika olmuş. Fena da sayılmaz. Videomuz bu kadardı. Ee, buzzer kullandık ve buzzer'la led yaptık. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.